Oo, yendiler birileri.
Kim? Dur dur dur, ben yaş...
Ya ben kazandım.
Aa! Ben nasıl gittim ki? Sen?
Ben kazandım yine.
Ben nasıl kaybettiğimi anlamıyorum ki.
3. Altıyım.
Sen nasıl alt oldun ya?
Çünkü bu yerler puanlarımızı gösteriyor. Ana tavuk yakalama en sevdiğim.
Dur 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 dur.
Tavukçuklar gelin. Hiç kimseye gelmeyin. Bana gelin.
Onlar çıkmıyor ki zaten.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ya sen hangi renksin?
Kanalıma hoş geldiniz.
Kırmızıyım.
O zaman kırmızı kümese koyacağım.
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Bu.
Evet, ona koy.
Sizler için Kanal D'nin yayın hayatına
Aa, neredeyim ben?
Ben bunun içine mi getireceğim?
başlayan yeni dizisi Uzak Şehir'den
Evet, buraya koy.
E tamam
yepyeni bölüm fotoğrafları ve yepyeni kamera arkası
Tavuk yakala da buraya koy.
Nasıl koyayım ama?
Tavuklar buraya.
paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz.
Ya yanına git onu.
Abi gitmiyor ki.
Dizi oldukça sevilen bir dizi oldu.
Git bak, gidiyor ya.
Reytingleri de oldukça güzel.
Allah Allah.
Başrollerini Ozan Akbaba'nın ve Gülhan Ünsal'ın paylaştığı diziden yepyeni kamera arkası paylaşımlar gelir gelmez anında sizler için yayınlamaya devam edeceğim.
Ha, seninkiler geldi içine girdi. Peki biz öldürebiliyor muyuz?
Tabii ki eğer sizler de Uzak Şehir dizisini beğeniyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.